Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Google Play Store'da çok güzel bir oyun buldum. İnternetsiz oynayabileceğiniz, kariyer modu dahil birçok modun da olduğu, transfer gibi özelliklere sahip olan bir mobil futbol oyunu. Birazdan bu mobil futbol oyununun detaylarını size anlatacağım. Ondan önce size kısacası bir duyurum var. Değerli arkadaşlarım, şu an size sunumunu yapacağım oyunun çok seveni olduğu halde bir de bazen bu oyunu sevmeyen ya da daha eski bulan arkadaşlarımız da olabilir. O arkadaşlara saygı duyuyorum. Bu videomuzda bu tarz oyunları seven arkadaşlarımız için, seven takipçilerimiz için değerli arkadaşlarım, şimdi de size uyarını yapayım. Bu tarz videoların daha çok kişiye ulaşması için, daha çok kişinin bizim kanalı görüp ve bu oyunlardan faydalanması için videolarımıza beğeni atıp kanalımıza abone olup gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif ederseniz iyi olur. Bugünkü videomuzun konusu dediğim gibi Google Play Store'da böyle gezinirken ve karşıma çıktı. Bu oyun aslında FIFA iki bin on dört P S P versiyonu oyunu ama şunu söyleyeyim size, oyunu P S P birleştirmişler değerli arkadaşlarım. Yani bu oyunu indirirseniz ekstradan bir P S P uygulaması indirip kurmanıza gerek yok. Oyun artı P S P uygulamasını beraber indiriyorsunuz. Birazdan bu oyunu nasıl indirebileceğinizle ilgili size detaylar vereceğim. Ondan önce bir modlara göz atmak istiyorum. Bakın değerli arkadaşlarım, şu an oyunu direkt indirdim, yükledim ve hiçbir ayar veya hiçbir emülatör kurmadan değerli arkadaşlarım oyunu kurdum. Oyunu Google Play Store'daki adı da F A Soccer adlı bir oyun değerli arkadaşlarım. FIFA'nın kısaltmasını yapmışlar herhalde. F A Soccer yapmışlar. Bu oyunu nasıl indirebileceğinizle ilgili de şöyle size detay vereyim. Bu oyunun Google Play Store linkini video yorum kısmına bırakacağım. Direkt gideceksiniz Google Play Store'da bu linke, bu direkt oyunu indirdikten sonra oyuna giriş yapıyorsunuz. Bu kadar değerli arkadaşlar. Hiçbir ayarla ya da hiçbir başka farklı üçüncü taraf bir linkle uğraşmıyorsunuz. Direkt oyunu kurmuş ve oynamış olursunuz. Değerli arkadaşlarım, şimdi hemen incelememize geçtiğimizde gördüğünüz gibi özel maç yapma modu var. Hemen alta indiğimizde kariyer modu var. Bakın değerli arkadaşlarım, kariyer mod. Bir alta indiğimizde e, oyun modu var. Games modu diyor değerli arkadaşlarım. Ve onun yanı sıra birçok farklı mod da mevcut. Biz ne yapacağız? Şurada hemen bir kariyer bölümüne göz atacağız. Tamam, new kariyer diyelim. Okey diyelim. Tamam, girdik. Burada e, aynen FIFA iki bin on dörtte olduğu gibi oyuncu kariyer, hoca oyuncu kariyer ve menajerlik yapma bölümü var değerli arkadaşlarım. Ben şurada menajer diyorum, okey diyorum ve giriş yapıyorum. Evet, geçelim buraları.
Geçelim hemen. Evet, şu an karşımıza gelmiş oldu menajerlik bölümü. Şimdi burada bizden ülke seçmemizi istiyor. Bakalım Türkiye var mı? Türkiye varsa çok güzel olur. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi Türkiye'nin üzerine gelemiyoruz. Herhalde Türkiye Ligi yok şu an ama önemli değil. Biz buradan şöyle bir başka lige geçelim. Norveç, İsveç hepsi var ama neden Türkiye'miz yok onu anlamadım. Şöyle bakalım, belki Türkiye'ye denk geliriz diye düşünüyorum. İlerleyelim bakalım. Birçok ülke mevcut şu an gördüğünüz gibi ama daha Türkiye'ye gelmiş değiliz. Türkiye Süper Ligi yok mu acaba? Onu merak ediyorum. Eğer bileniniz varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi Türkiye'yi bulamadık. Hemen İspanya ile devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet değerli arkadaşlarım, takımımızı seçtik. Şimdi ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi kariyer bölümünün menüsündeyiz. Next match diyoruz. Devam ediyoruz. İlerliyoruz. Burada maç yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an dediğim gibi kariyer bölümündeyiz ve maçımız başlıyor. Şöyle hafif ses verelim. Evet. Görseller bu şekilde. Görselleri görüyorsunuz. Podolski'li Arsenal.
This game is billed as a friendly match, but we'll see just how friendly it is when the first few tackles go in.
Maç başlıyor.
There are some real winners out there today.
Evet, üstten bakmalı kamera görseli var değerli arkadaşlarım.
Arteta
Şu an gördüğünüz gibi.
just halted by the defence.
Şöyle verelim pasımızı ama pas bize kalmıyor. İyi pas veremiyoruz. Şöyle baskı yapalım. Tamam, kurtardık. Şimdi ara pası verelim şöyle. Buradan tamam. Oyun Değerli arkadaşlarım, ayarlar bölümünde ve golü de yiyoruz.
Now here's an opening. He's
Ayarlar bölümünde değerli arkadaşlarım kamera açılarını değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Down hard goalkeeper, no chance.
Kamera açılarını ayarlar bölümünde değiştirme şansınız var.
They caught them with their defences down. Too many men thrown forward in attack.
Aynen P S P'deki FIFA on dörde oynuyoruz değerli arkadaşlar.
Nobody back minding the shot.
Biliyorsunuz P S P PlayStation'ın bir e, konsolu.
Knocks it off the position. Good defending.
Eskiden çıkmış, iki bin dört iki bin beş yılında çıkmış bir konsolü. Bilginiz olsun. Evet, oyunları kalitesi düşük olsa da hala günümüzde emülatörlerle falan cep telefonlarımızda iş yapıyor. Ve tekrar golü yiyoruz. Biz biraz acemice oynuyoruz. Golü yedik değerli arkadaşlarım.
This team are looking really good.
Gördüğünüz gibi seviniyor rakip takım.
They're two goals in front. They shouldn't lose this game now. And Villa have put a bit of daylight between them and their opponents now. They're In charge here, picked off again. Scoreline's two nil. They keep the ball better than that.
Biz daha tuşlara alışmadık değerli arkadaşlarım. Tuşlara bir alışsak daha değişik şeyler yapacağız ama tuşlara alışmadığımız için.
Now there's something on here against the post.
Bu ne ya? Habire gole geliyorlar. Ver şuradan pası. Süper. At deparı diyeceğim ama depar hangisiyle atlıyordu?
Dealt with that confidently enough.
Tamam. Şöyle şuradan verelim. Ama rakip ayak koyuyor. Gördüğünüz gibi. Değerli arkadaşlarım, P S P oyunları da gerçekten çok aşırı derecede var.
Oh, it was a mistake there and he's through.
Şu an cep telefonlarınızda oynadığınız çok eski.
I think when I last saw him do that, and it has been a while.
Bir de şunu söyleyeyim değerli arkadaşlarım, bu oyunu birçok, e, eski telefonda da oynayabilirsiniz.
Ah, they're back to the ball now.
Yani kaldırıyor. Çünkü bu P S P'nin emülatörlerin çıkış tarihi iki bin on dört değerli arkadaşlarım. iki bin on üç iki bin on dört.
Did well to win it there.
O dönemdeki birçok cihaz şu an bu oyunları kaldırıyor ve destekliyor. Onu da söyleyeyim size. Bilginiz olsun.
Testing out the left side of the defence. Taking control back there. Oh, that's the place to win it.
Ve koşamıyor bizim oyuncumuz.
No way through.
Dediğim gibi değerli arkadaşlar, bu oyunun indirme linki video yorum kısmında olacak. Girip tek link halinde oyunu indirebilirsiniz.
Made sure that was going to be his ball.
Çünkü hem oyun hem de emülatör, e, kurulmuş bir durumda sunulmuş Google Play Store'da değerli arkadaşlarım. Yani A P K'ymış ya da vesaire benzeri bir durum yok.
Walcott.
Direkt Google Play Store'da bu oyunu indirebiliriz. Oyunun ismi de F A Soccer adlı bir, e, oyun değerli arkadaşlar. Böyle birleştirmişler, bir araya getirmişler, bize sunmuşlar.
Stopping their progress.
Ve bir de değerli arkadaşlarım şunu söyleyeyim size. Oyun internet açıkken baya bir reklam geliyor. Tabii ki bu oyunların en büyük amacı reklam izletmek, e, reklam geliri elde etmek.
Here's the work with the defender.
Onun için, e, reklamın çok fazla gelmesini istemiyorsanız internetinizi kapatabilirsiniz oynarken.
Deciding to go back to his keeper. Lucas Podolski.
Bilginiz olsun. İnternet, internetinizi kapalı da oynayabilirsiniz oyunu.
Wins the ball on the wing.
Değerli arkadaşlarım, ben videoyu kapatacağım burada. Ee, dediğim gibi indirme linki video açıklama kısmında olacak. Oradan gidip indirebilirsiniz. Ee, umarım videom hoşunuza gitmiştir.
Defender took responsibility.
Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.